Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yedek hesabında Legend Box Draw Top açılımı yapacağım. Yani G P'miz fazla yok ama artık ne gelirse. Ee, dün as hesabına top açılımı yaptım. Videosunu da koymuştum. İzleyebilirsiniz. Şöyle hat, isterseniz bir yedek hesabımın önce kadrosunu göstereyim sizlere. Dakika, bu değil. Bu İspanya takımının kadrosuydu. Bu geliyor. Geç dün saat on bir gibi yüz My Club'ım olmuştu. Rummenigge'ye tek attım. Çok şaşırdım. Kadrom böyle. Evet, kadro böyle. Yani tam emin değilim ama kanalımız ileride büyürse bu hesabı da sizlere çekilişle verebilirim. Çekiliş demişken çekiliş videosunu iz-, izleyip şartlarına getirip çekilişe katılabilirsiniz. Şimdi başlayalım top açılımına. Anlaş. Maalesef ilk toptan gelmedi. beş anlaş. İkinci topumuz yine gelmedi. Burada ilk isteğim tabii ki herkes gibi Beckham. Ve az hesabımda Beckham'ın ne ikonu var ne legend kartı var. Beckham gelirse şahane olur. Ben Van Basten'in Legend kartını da beğeniyorum. Bana göre Legend kartı ikonik kartından daha iyi. Yani o yüzden Van Basten gelirse alabilirim Mbappe'nin yerine kadroya. Ya da Mbappe ile başlarım. Mbappe ile başlar. İkinci yarı Michael Owen, Van Basten değişikliği yapabilirim. Rosicky gelmesin de kim geliyorsa gelsin. Şu an ona okey. Evet, yine beşinci topumuzda yine bulamadık. Şöyle bir bakalım. Yani evet, yirmi beş bin G P verelim. Anlaş. Hadi be Konami. Yine gelmedi. Evet, şu ana kadar yüz elli bin G P harcadık. Maalesef Konami vermiyor. Bir yirmi beş daha gelmedi. Yine boş.
Şöyle Beckham'a girsek. İkonlarda yaptığımız taktik gibi gelir mi ki acaba? Anlaş diyelim. Ha, herhalde tutacak taktik. Bakalım Beckham mı? Legend'ı bulduk ama. Hadi Beckham olsun. Kim bu? Yok, Beckham değil. Kimdi bu, çıkaramadım. Del Piero muydu ya bu? Ay, Xavi. Xavi gerek var mıydı? Yani çok da istemedim. Göbekte zaten Gerrard var. Gerrard'da Iniesta'yı oynatıyordum. Yedeklerde yedek olarak durabilir. Son dört top. Az önce Beckham'a baktık. Legend bulduk. Bir, bir daha denesek bakalım yine çıkacak mı? Anlaş yirmi beş. Anlaş diyelim. Yok artık. Siz de yapabilirsiniz. Çok iyi işe yarıyor bu taktik. Taktik bulduk ya. Evet, siyah top. Güzel. Rosicky olamaz. Beckham mı? Beckham mıydı ya bu? Petit yok değil mi? Beckham bu. Totti. <laughs> İki Legend çıktı. İkisini de bilemedik. Totti. Yani yedeklere belki şans, belki o da. Kim kaldı? Arshavin, Torres, Rosicky, Rijkaard, Maldini, Scholes, Oliver Kahn, Van Basten, Beckham, Lampard kalmış. Hadi be Konami, Beckham'ı ver. Vermiyor. Son iki top. Ver işte, uğraştırma ya. Ve kötüsü bu tur bir daha gelmeyecek. Pazartesi ilk gelen turu gelecek. Önümüzdeki ondan sonraki pazartesi de ikinci gelen tur gelecek ve bir daha ne zaman gelir böyle Legend Box'lara onu Konami belirleyecek. Siyah top geldi. Evet, son top. Şu anlık son top. Belki oyuncu falan silip bir yirmi beş bin G P'lik daha yer açabilirsek. Bunda da taktik yapacağım ya. Bakalım üçte iki mi yapacağız, üçte üç mü? yirmi beş anlaş.
Yok, bu sefer taktik tutmadı. Ama şansa geldi bence, taktik gibi bir şeydi. Ben bakayım oyuncu silebilirsem hemen bir top daha açarım. Evet, bir otuz üç tane oyuncu sildim. otuz bin G P daha geldi. Hadi be Konami ya. Anlaş dedik. Gelmedi. Bugün Open Challenge yaparım. Oradan yetmiş beş bin G P daha gelir. Artık oradan da üç kez deneyeceğiz. Gelmezse de canımız sağ olsun. Çekilişe katılabilirsiniz. Çekiliş halen devam ediyor. yirmi yedi Haziran günü açıklanacak. Şartları bir daha hatırlatayım. Çekiliş videosuna like atmak, yoruma katılıyorum yazıp Instagram adresinizi bırakmak, üç abone olmak kanala, dördüncü şartımız ise Instagram'dan beni Yasin Altuntaş on sekizi takip etmek. Şu anda, e, nereden baksanız yüz küsur yorum var. dört tane takip isteği var. Yani bir şart bile yerine gelmez ise maalesef size hesabı veremeyeceğim. Yani o yüzden şartları doğru yerine getirirseniz daha iyi olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hilesiz oyunlar.